Şu dünyanın halinden size ciddi bir rapordan iki satır okuyayım. Bakın dünyanın hali. Kur'an ile dünya arasındaki münasebet, iki satır okuyayım, toparlayayım. Bakın. 10. Dünya Psikiyatri, Ruh Hastalıkları. Sunulan rapora göre inanç zayıflığı sebebiyle dünyada 15 milyar kişi, 15 milyar olmaz, psikolojik bunalımdadır. 400 milyon insan ruhsal bozukluk içinde, 250 milyon kişi kişilik bozukluğu, 60 milyon geri zekalı, 45 milyon şizofreni, erken bunama, 40 milyon epilepsi, 22 milyon demans, 8 milyon beyin travması hastasıyla dünya bütünüyle hastalık haline geliyor. Dünyanın haline bakın. Evet, 1 milyar, dünyada 1 milyar sigara tiryakisi, 100 milyon kişi alkolik, 15 milyon kişi uyuşturucu sebebiyle ölümün eşiğinde. Bütün bu raporu Le Monde gazetesi yayınlamış bulunuyor. Dünyanın haline bakın kardeşler. Devam ediyor. Bakın şimdi. Le Monde gazetesinin yaptığı araştırmaya göre Fransa'da 25-34 yaş grubunda ölüm sebepleri arasında ilk sırada intihar geliyor. İntihar. Ne demek intihar? Kişinin kendisini öldürmesi. Aman yarabbim. Fransa'da ölümlerin birinci sırasında intihar geliyor. 1996 yılında Fransa'da 150 bin kişi intihar etmiş. 150 bin kişi 96'da. Bu ülkede, yani Fransa'da 40 dakikada bir intihar neticesi ölüm, 4 dakikada intihar girişimi, intihar teşebbüsü. Her 4 dakikada bir adam intihara teşebbüs ediyor. Rapor. Dünyanın haline bakınız. Batı ülkelerinde evlilik dışı doğum, evlilik dışı, nikahsız dünyaya gelen piç sayısı, veled-i zina sayısı 30 yılda 7 misline çıkmış. Rekor İzlanda'da, ikinci sırada İsveç geliyor, Norveç geliyor, Danimarka'yı Fransa takip ediyor. Aman yarabbi, Le Point dergisine göre Fransa'da dünyaya gelen her üç çocuktan biri gayrimeşru dünyaya geliyor. Babası belli değil. Ya rapor çok korkunç, okumuyorum. Böyle bir dünyada insanları huzura, insanları birliğe, beraberliğe, sükunete, saadete götürecek bana sistem söyleyin. Komünizm çöktü, defoldu gitti. Sosyalizm rezil oldu. Kapitalizm kepaze oldu. Kala kala bir İslam kaldı. Allah'ın lütfuyla İslam'ın da temeli Kur'an'dır. Kur'an Türkiye'ye, Orta Doğu'ya, Asya'ya, yeryüzüne hakim olacak. Hiç merak etmeyin. Yeter ki çalışalım, gayret edelim, hizmet edelim, moralimizi bozmayalım, halimizi bozmayalım, dürüst olarak, samimi olarak Allah'ın dinine, bakın bir ayet okuyup topluyorum. Keteballahu, ayet, ketebe yazdı. Keteballahu, Allah yazdı. Hükmetti. Karar verdi Cenab-ı Hak. لَاَغْلِبَنَّ ene ve rusuli. Ben ve peygamberlerim mutlaka galip geleceğiz. Ayet bu. لَاَغْلِبَنَّ. Bak, lâ-mı tekit, nun tekit.
Zafer İslam'ındır. Kadir gecemiz cümlemize hayırlı ve mübarek olsun. Kadir gecemizin kadrini iyi bilelim, kıymetini iyi bilelim. Sahura kadar, fecre kadar bu feyizden, bereketten faydalanalım. Maddi ve manevi hayırlarımızı, hizmetlerimizi çoğaltalım. Bu gece mesela, bu gece bir Müslüman bir fakire 1 milyon verse, Kadir gecesinde verdiği için 1000 ay, sanki 84 sene o parayı fakire vermiş gibi defter yazılacak. 84 yıl ediyor. 1000 ay 84 sene eder. O yardımını, bağışını, o parasını fakire bu gece veren adam sanki 84 sene vermiş gibi. Kadir'den dolayı, Kadir gecesinden dolayı. Allah maddi ve manevi yardımlarımızı kabul eylesin. Oruçlarımızı makbul eylesin. Fitrelerinizi verin, zekatlarınızı hesaplayın. Mali, maddi bütün hizmetleri ve ibadetleri eda edin. Allah'ın lütfuyla Rabbim ikram edecek, yerini dolduracak ve daha nice böyle Kadir gecelerinde inşallah bir araya geleceğiz. Allah cümlemiz hakkında Kadir gecemizi, yaklaşan bayramımızı, bütün hayırlarımızı mübarek eylesin, makbul eylesin, rıza ve rahmetine nail eylesin, nefislerimizi ve nesillerimizi ıslah eylesin, devletimizi ve hükümetimizi Allah İslam eylesin, yolumuzu yönümüzü Rabbim İslam eylesin, İslam'ın düşmanlarına Rabbim fırsat vermesin, onlara da hidayet nasip olsun, Kur'an'ın hakimiyetiyle yaşamaya Rabbim bizi muvaffak eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.